Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. İlkin'le beraberiz ve İlkin'in yeni motoruyla beraberiz. İlkin'e hayırlı olsun dedik.
Teşekkür ederim.
İlkin cesur bir hareket yaptı. Neredeyse sıfır diyeceğimiz bir CF MT 450'si vardı. 1500 kilometre değil, doğru mu hatırlıyorum?
Aynen.
Yeni rodaj bakımı da bitmişti. O motoru sattı, daha doğrusu takasa verdi ve 2012 model bir BMW GS Adventure aldı. 130 bin kilometrede. 130 bin kilometrede GS alınır mı? Videosu çekiyoruz İlkin'le beraber. İlkin'cim hayırlı olsun tekrar.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Amin inşallah.
Şimdi motoru internette bulduk sahibinden.com'da.
Hı hı.
İşte Konya'da üzerinde konuştuk, alınır mı alınmaz mı falan filan. Fotoğraflardan da çok da güzel görünüyordu. Sonra gittiğinde karşılaştım, manzara neydi abi?
Abi ben buradan bastım çıktım yola. Oraya vardım. Motorun yanına gittiğimde gerçekten resimlerdeki gibi pırıl pırıldı. İşte önce biz bir, bu arada Esat sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı.
Esat kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Birlikte vakit geçirdik.
Adventure İstanbul Konya Esat. <laughs>
Aynen, yani Konya'ya girişimden çıkışıma kadar sağ olsun yanımdaydı.
Sağ olsun. Bir tane.
Birlikte motorun başında bayağı bir eğildik, kalktık, yattık, her şeyine baktık. Sonra sağ olsun Karaca'yı aradık. Karaca bir arkadaşını bağladı. Görüntülü, böyle üçlü bir görüntülü şey yaptık. Onu biraz daha bu konuda, yani eski GS'ler konusunda çok bilgili bir arkadaşıymış. İşte onun söylediği bazı noktaları kontrol ettik. Keçelerine baktık. Ondan sonra körüklere baktık.
Zaten keçe ve sensör zaten değil mi? Yani?
Keçe, sensör, hani sensörü belki anlayamazdık dışarıdan ama bu körükler, keçeler, oralara baktık, bir eskime, yırtılma, aşınma var mı diye. Onlar da yoktu. Lastikleri çok iyiydi. Motorun sesini dinledik. Ben şöyle bir tur attım, kısa bir tur. Sağ olsun satan arkadaş da çok bir galerici bir arkadaştı.
Ha.
Aralıkta almış ve hiç kullanmamış. Direkt galeriye arabayla getirmiş.
Allah Allah.
Bursa'dan arabayla getirip galeriye koymuş.
Bursa plaka çünkü baksana.
<clears throat> Bursa plaka, binmemiş. Tek şeyimiz birazcık marş basarken bir ufak bir zorlanma var. Ölçtük akülerini, bobinini ölçtük. Şarj oluyor mu diye. Oluyor. Çok güzel ve değerler veriyor. Bir marş motorunu göstereceğiz. Şu an bir sıkıntı yok. Basıyor. Ama sanki hani yokuşu benim çıkmamla 60 yaşında birinin çıkması gibi, yani 60 yaşındaymış gibi çalıştırırken bir zorlanıyor yani.
Yavaş alıyor.
Bir ona baktıracağız.
O yapılan bir şey kolayca.
Aynen, inşallah değiştireceğiz.
Tamam, marş motorunu yeniliyorlar mı? Revize mi ediyorlar? Bir şey yapıyorlar.
Yani konuştuk, iyi bir ustayla konuştuk. Revizeye de gönderiyorlarmış ama genelde ellerinde revize edilmişler. Muhtemelen şey yapıyorlar abi.
Vardır abi. Bu her yerde parçası milyon tane.
Benden alıyor, benimkini revizeye gönderiyor. Bir öncekini bana veriyor revize edilmiş halini.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle bir elinde varmış. Ayarlarız dedi. Fiyat konuşamadık. Onu artık daha sonra video yayınlanmadan önce belli olursa rakam <laughs> videoya ekleriz rakamını.
Çok iyi. Peki kaç liraya aldın?
Abi şöyle oldu. Fiyat, şeydeki malum sitedeki fiyatı 485'ti. Benim makinayı da 335'e saymayı planladık. Üstüne 150 istedi.
Tamam.
Ben de dedim ki eğer dedim sisleri alırsam bu fiyata olur.
Ben çünkü sisleri çok yeni taktırdım motoruma.
Tabii 25 bin lira mı ne para verdim diye hatırlıyorum.
Aşağı yukarı bayağı bir iyi bir sis taktırdık.
Tabii.
Güçlü bir sis taktırdık. O da dedi ki yok abi sisleri ver. Hani sisler siz olmaz. İşte al aşağı ver yukarı, benim motorun üstüne 140 bine anlaştık.
Anlaştın.
Yani biraz benden oldu, biraz ondan oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle bir anlaştık.
Olsun. Güzel olmuş. Peki şimdi ilk GS'in, daha önce hiç GS kullanmamıştın.
Hı hı.
Da bizim motorları bir sürmüşlüğüm vardır hani en fazla.
Aynen, çok az. Hani böyle bir yola gitmişliğim de yok. Çöpün oradan <laughs> dönüp gelmişliğim var.
Dönmüşlüğüm var. Ve sonrasında işte kendine bir Adventure aldın. Peki sürüş farkı nasıl abi? Diğer bir sürü motor sürdün. İşte Caponord'un vardı, scooter'ların vardı.
Hı hı.
Arada başka motorlar aldın, sattın.
Tracer 900 oldu.
Tracer 9 bindin falan filan. Şimdi geçmiş bindiğin motorlarla kıyasladığında binince sana ne hissettirdi motor?
Abi birincisi sanki bir motorda değilmişim de arabadaymışım gibi hissediyorum. Yani altımda böyle ağır, o yola oturan ve konforu böyle amortisörleri sanki arabada hani yolda giderken bir esneme olduğunda araba şöyle bir yaylanır ya, bu da öyle yaylanıyor. Öbür motorlardaki his yok yani. Öbür motorlarda hiç böyle bir şey görmedim. Ya Caponort'ta bile böyle bir şey görmedim. O beni çok şey yaptı, değişik hissettirdi.
Paralel Telelevere hoş geldin.
<laughs> Aynen, sanırım bu yani herkesin anlattığı.
Alameti farikası bu, evet.
<laughs> Hep şey derdim, yok ya hep abartıyorlar derdim. Yok, hakikaten bir fark var yani. Bu bir de ESA'lı model, elektronik süspansiyonlu model. Konfortu aldım yola çıkarken özellikle. Konya'dan çıktım, yol zaten biliyorsun Ankara dümdüz. <laughs> Sonunu görüyorsun. Çıktım yola abi, arkaya çantayı da bağladım, yaslandım böyle gidiyorum. Tıkaçları taktım, müziği açtım. Dedim bu ne rahatlık ya. <laughs> Ben dedim şu an motor kullanmıyorum. Yani onun rahatlığıyla virajdan çıkarken radara <laughs> merhaba dedik.
<laughs> Hızını fark etmiyorsun motorda, öyle problem var.
Yok, yok abi, öyle bir şey var.
Yani mesela atıyorum 150-160 ile gitsem bile aa ben 100 ile gidiyormuşum falan durumundasın.
Ya hiç hissettirmiyor. Ben hatta adam hızını söylediğinde ben şaşırdım, nasıl olur dedim ya, ben o kadar basmadım hani. Gerçekten sakin gidiyordum ama basıyormuşum yani bayağı.
Evet, anlamazsın abi onu.
Radara girdik. Hayırlı olsun cezasını <laughs> yedik.
Cezamızı yedik. <laughs>
Zaten ondan sonra bir yağmur başladı abi İstanbul'a kadar. İstanbul'a kadar şakır şakır buz gibi 7 derece havada sağanak yağmurda geldim.
Elcik ısıtmam var ama.
Elcik ısıtma var. Onda bir sıkıntı yaşamadım. Mesela giderken ki CF'de yediğim rüzgarı hiç yemedim.
Tabii önündeki cam kocaman.
Bir de ADV bacaklarım da içeride kalıyor.
Aynen öyle.
Onu da az yedim. Yağmurda da çok şey gidiyor. Güven veriyor insana. Biraz da korktum bu güvenden. Hani yani o diyor ki abi sen git ben giderim diyor.
Sen bas ben giderim diyor yani.
Aynen öyle. O dedim acaba bırakır mı bırakmaz mı? Yok abi 130 140 yani lastiklere emin değildim ama iyi lastikmiş.
Niye bıraksın? Tabii tabii. Lastikler çok güzel lastikler onlar.
Metzeler var üzerinde.
Tourance var.
Tourance Next 2 var.
Gayet Next 2 var.
Alabileceğin en iyi lastikler var üzerinde, öyle söyleyeyim.
Ya bilmiyorum, daha önce hiç hissetmediğim duygular hissettim uzun yolda. Bir de daha motoru ilk alıp tecrübe ettiğim 700 kilometre. Hani şehir içinde değil de tura çıkmışım gibi düşün yani Konya'dan.
Tabii. Ki 130 binde motor almak cesaret ister ya.
Bence güzeldi. Evet.
Sence motorda bir eksiklik var mı?
Abi yok, ben hani benim Tracer'ım da 2015'ti. MT'm 2024'tü. Yani daha bir yaşında bir makine. Bir bile değil yani. Hiçbir fark yok. Daha konforluyum, daha rahatım.
Yani GS'in 2012'si bile GS abi.
Yani bana da onu söylediler.
Ben Zeki abinin motorunu kullandım işte 2006.
Şu 200 bin dedi.
200 binde sattık ya onu. <laughs> 213 binde mi ne satıldı?
Doğru.
Onu satarken şey demiştim. Abi GS ADV, GS ADV'dir yani.
Abi öyleymiş. Yani
Yani hiç fark etmez. O konforu, teknolojisi, özellikleri üzerinde var ise başka motora binmiyorsun abi zaten.
abi ben daha eskiden arabada da aynısını yapmıştım. Yani yeni model bir normal bir arabaya bineceğime 460 binde bir şeyim vardı. E39'um vardı benim.
Şahane.
Ama daha konforluydum, daha rahattım, daha güvenilirdi.
E39 deyince çok anlaşılmayabilir. 5. BMW 5 diyoruz yani.
96 5 kasa 528'im vardı. Yani arabada da aynı. Kaliteli Alman eski olsun. Yeniden her zaman daha iyidir. GS'de de aynı mantığı düşündüm kafamda. Çok araştırdım. İşte GS kullanan bir sürü arkadaşlarımız var işte. Karaca var, sen varsın, işte bizim Nazım var. Alişan'a mesaj attım.
Alişan'ın GS'i yok ki, niye mesaj atıyorsun?
Ya attım.
Hiç de olmadı yani. Afrika Twin sorarsın.
Attım yani. Yok, ben ona şeyleri sormuştum.
<laughs> Biz varken başkasına gerek yok.
Yok yok işte Tenere'yi sordum, şeyi sordum, 1290'ı sordum.
Ha tabii Fener'e sor. Ona da bindi yani.
Onları sordum. Hani ne yapayım dedim, adam bana GS al dedi.
<laughs> Bu kadar basit.
<laughs> Abi dedi eski de olsa GS al, satacağın zaman direkt satacaksın dedi yani.
Evet. Satarsın. Şimdi bir ikinci el 2012 model bir motosiklet bile hala ikinci elde değer görüyor, satılıyor. Bu bir. iki. Konfor olarak en yeni, satın alacağınız en yeni motorlardan herhangi bir eksiği yok. Elektronik süspansiyonu var. Fiyat olarak işte 480 bandında. Bugün bir scooter'dan hallice bir fiyatı var, öyle söyleyeyim. İşte X-Max 300'ün yenisi 400 bin lira olmuş.
Aynen öyle.
Yani 80 daha ver buna bin gibi düşünelim.
Direkt
Aldıktan sonra çıkartabileceği olası sorunları da bildiğimiz için işte keçeydi, sensördü falan filan. Onları da böyle İstanbul'da çok iyi ustalar var. İşte birisi Nazım Usta bildiğim kadarıyla.
var.
Speed Moto Nazım. Ben hep ona giderim. O yüzden çok da iyi bilirim. Sonra bir Hüseyin Usta var.
7 Moto Hüseyin Usta, herkes Aprilia'cı bilir ama GS konusunda da başarılı yani. Ustalığı çok iyi.
Sonra bir Güngören'de bir usta var. Mehmet galiba adı, tam adını hatırlamıyorum ama.
Mehmet'ti, ben de öyle hatırlıyorum.
Şey gidiyor, bizim Nazım götürüyor motorunu ona. Bu üç usta bizim bildiğimiz GS'in motorundan mekaniğine çok iyi anlayan ustalar. Eski modelde olsa al, götür, baksın, bakımlarını düzenli yap, zerre sorun yaşamadan binersin. Ha, problem çıkarır mı? Eskimiştir. Evet, bir metal yorgunluğu olabilir. O metal yorgunluğunun yaratacağı bazı problemler olabilir. Bu çok normal. Önceki sahibinin kullanımlarına göre motosikleti satın almadan önce iyice bakmak lazım nedir ne değildir diye. İyi kullanmış mı? Sahibi titiz mi?
O çok önemli.
Yani mesela 10 kişinin el değiştirdiği bir motoru almaktansa yani bir sahibi, evet, ikinci, üçüncü sahibinde uzun yıllar kullanan bir adamdan satın almayı tercih etmekte fayda var.
İkinci, üçüncü sahibini bulsan ya da ilk sahibi keşke bulsak.
En azından adam kendi motoruna güzel bakıyordur uzun uzun süre binen.
Ya birazcık da motorun bakınca şeyinden anlıyorsun abi ya. Hani duruşundan işte yani o parçaların hala pırıl pırıl oluşundan.
Proporsiyonu diyelim yani.
Ben resimleri 50 kere inceledim gidip almadan önce. Bende simetri hastalığı var. Çantalar simetrik mi? İşte koruma demiri simetrik mi? Her şey simetrik mi? Motorda hiç hata göremedim yani.
Yan çantaları var mıydı üzerinde?
Var, yan çantaları da var.
Orijinal mi? GS'in yan çantaları mı?
Abi tam ismini bilmiyorum da arka orijinal, evet.
Arka orijinal çanta. Başka marka yan çantaları var.
Aynen, başka marka yan çantalar var.
Tamam.
Gayet de büyük.
Selesini görüyorum üzerinde. Bir Touratech sele var.
Touratech konfor sele var abi.
Konforlu bayağı.
Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ben daha önce hiçbir
Çok rahat. Ben oturunca süper dedim.
motorda böyle bir saati geçemezdim. Hani biraz kiloluyum da, hani ağırım çünkü. Kızılcahamam'dan sonra can kurtaran dinlenme tesisine girdim. Benzini fullledim. Tek marşla Beykoz'a geldim abi.
Yani
Neredeyse 300 kilometre.
tek marş 300 kilometre.
Tek marş 300 kilometre.
Hiç durmadın. Ve ağırttın popoyu.
Yağmur, karanlık.
Çok iyi.
Çok iyi geldim.
Çok iyi.
Yani geç kalmıştım çok fazla artık. Eve gelmem gerekiyordu. Ama hani rahatsız olup da kendimi zorlamadım. Rahat rahat, rahat rahat geldim yani.
Normal rahat rahat konforlu şekilde geldin yani. Bu söylediklerin çok iddialı, çok günümüz birçok motorunda yaşayamayacağın şeyler yani.
Yok abi <laughs> kaç tura gittik, kaç motor kullandık, konforlusunu kullandık, konforsuz. Yok, ben daha hiç bir saatin üstünde hani dinlenmeden, bir inmeden öyle bir şey olmadı abi.
Evet. Evet. Şimdi bir gün İlkin'le Salda Gölü'ne gidiyoruz Akyaka'dan. İlkinde de o zaman Tracer 9 var. İşte bende K1600 var. Yanımızda da Tamer var bizim. Tamer Karakurup. Onda da GS Adventure var.
GS 1250.
Şimdi konuşuyoruz yolda da. İşte Tamer'cim nasılsın? Ne oldu ki abi? Ya, yani asfalt o kadar kötü ki. Çok kötü bir asfaltta K1600'den de çok sert bir geri bildirim alıyorsun aşağıdan. Amortisörleri, arka amortisörleri kısadır onun. Ve gerçekten asfalt bozuksa acayip rahatsız eder. Ama GS'i görüyorum önde. Arka taraf şıkır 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 çalışıyor. Tamer hiçbir şey hissetmiyor. Döndüm İlkin'e. İlkin dedim ne haber? Abi dedi ölüyorum dedi. <laughs>
Abi öyle bir titriyordum ki arka koltuğa itiyordu beni artık böyle titreye titreye. Tracer sert makine zaten.
Ben dedi kara börtlere dönüyorum buradan dedi ya.
Motoruma acıdım dedim en sonunda. Hadi benim rahatsızlığımı geçtim, motora acıdım.
<laughs> Hakikaten.
O kadar sallanıyor ki. Çünkü herhalde sıcak ya abi o bölgeler.
Evet.
Millet fren yapmaktan o dalga dalga olmuş asfalt, kısa kısa böyle.
Aynen, aynen öyle. Çok rahatsızdı.
Ben böyle bir şey görmedim. Bir orası, bir de o Çeşme turunda gittiğimiz yol.
Neydi orası?
Urla'ya gittiğimiz arkadan böyle sahilden dolaştım.
Karaburun.
Orada da aynı sorunları Tracer'la yaşamıştım.
Evet, Karaburun yolu. Kötü ve bozuk yollarda Türkiye'mizde asfaltlarımız genelde iyi baktığın zaman aslına bakarsan. Yani biz özellikle bizden doğudaki ülkelere göre harika yollara sahibiz. Bizden batıdaki yollara, ülkelere göre de biraz daha görece kötü asfaltlara sahibiz diyebilirim. Ama bizim yollarımızın motorları bence GS'ler. Ve bu konforu yüksek hızda da düşük hızda da konforu sana sağlıyor.
Çok yani.
Güç olarak peki seni gelirken yolda tatmin etti mi? İşte gücü iyi, frenleri iyi, hareket kabiliyeti ya da kıvraklığı iyi, herhangi bir şey söyleyebilir misin?
Abi kıvraklık konusunda hep duyuyorduk işte GS bindim mi şey oluyor falan. O Boxer'ın verdiği şey. Bindiğimde ilk denediğim o oldu aslında. Hani ne yapıyor diye. Anında tepki veriyor. Hemen böyle kontrayı verdiğin anda motor yanda, terse verdiğin anda öbür tarafta. Hani böyle falan yok yani.
Yok öyle.
Anında hemen tepkiyi veriyor. Hız konusunda yaklaşık böyle 4000 devirlerde 120'ye oturuyor. 5'e gelmeden 140'ı görüyor. Zaten o arada da bütün torku verdiği için, içeride ne kadar güç varsa verdiği için o arada minicik bir oynamayla seni hiç rahatsız etmiyor. Yani güç de ben bu arabayı geçer miyim geçmez miyim düşünür mü? <laughs> Öyle bir şey zaten yok. Çok rahat geldim. Frenleri dükkandan çıktığım zaman denedim. Denemedim aslında. Hani bir gayri ihtiyari elim frene gitti. Lap diye tutunca dedim ne oluyor bir de? Hani bu kadar bir şey mi takıldım diye. Çünkü öbüründe kas hafızası var.
Yavaş yavaş sıkıyor.
Bunda öyle bir şey yok. Bir kere diğer MT'de uzun şey olduğu için süspansiyon bayağı bir öne gidiyordum.
Gömülüyorsun tabii.
Bunda öne gitme yok.
O zaten arazi odaklı bir makine yani.
Birden kapıyor böyle şey yapıyor.
Tabii bu böyle içine doğru.
Bilemedim yani, o çok iyi. Öbürüne göre çok çok iyi. Hakikaten dedikleri kadar varmış yani GS'in frenleri.
Bu motorsa diğerleri neye varıyorsun bir süre sonra?
Aynen. Hatta <laughs> ilk geldiğimde sana dedim ya abi, daha önceki bindiklerim motorsa bu değil.
<laughs>
<laughs> Bu motorsa onlar motor değil.
Uçan alı gibi ya.
Çok başka.
Aynen öyle. Çok başka gerçekten.
Hani hep duyardık. Etrafımızda, ekipte herkeste GS var neredeyse. İşte GS şu, GS bu, GS şöyle. Hiç binmediğim için de hep böyle anlatılanlar abartı geliyor insana.
Abartı diye geliyor. Düşünür insan normal.
Ama binince gerçekten o farkı hissediyorsun yani. Çok farklı bir şey.
Aynen.
Ha, çok gürültülü, değişik değişik sesler var. Alışık olmadığım <laughs> çok ses var.
Çatır çutur debriyaj falan. Vites geçişleri. Bu arada vites geçişlerin iyi görünüyor. Lokum gibi yani.
Yo, o konuda aldığım arkadaş da söyledi.
Yani
Bakımı yeni yapılmış, şaftı ve vitesler çok rahat geçiyor.
çok iyi. Aa, şahane.
Sıfır anında tık buluyorsun yani boşu.
Evet, evet. Çok keyifli şu an. Yani bakımlarının zamanında yapılmış olduğu, sahibinin bize güven verdiği, mümkünse de uzun süredir o sahibinin kullandığı her GS alınır abi. Ben 2006'dan itibaren alan arkadaşlarımızın hep böyle memnuniyetle üzerinde konuştuğunu hep duydum, şahit olduğum için ilkine de, İlkin ya aldın geldin bir anlat bakalım neler geçti başından diye merakla seni bekliyordum. Hoş geldin. Tekrar hayırlı olsun İlkin'cim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan. Şimdi bir de ben motoru bir süreyim.
Hı hı.
Azıcık ben de bir sürüş hissiyatı ekleyeyim videonun sonuna. Takipçilerimiz onu da izlemiş olsun. Bakalım 2025 model bir tane GS, otomatik vites GS kullanıyorum. İşte ondan 2012 modele geçiyorum ve onu kullanacağım. Hani öyle değerlendirmelerimi de öyle yapacağım. Ona göre izlerseniz sevinirim. Bizden bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Zaten birlikteyiz.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Evet, bundan sonra seyahatlerde hep beraber
Aynen, gelmiyordum.
<laughs> Genelde tercih etmiyordum seyahatleri.
Yani İlkine ilk aldığımız Caponord'u alma nedenimiz de beraber gene bir Köyceğiz'e gittik. <laughs> İşte Ekincik'te takıldık falan, dönüyoruz. Yani İlkin yolda motoru boğdu. İşte yetişeceğim diye bana.
X-Max 400'de o zaman.
X-Max 400'de. Sonra sağa çekip motorun soğumasını falan bekliyoruz, geliyoruz. Sonra o arada da şeylere bakıyoruz, yolda ilanlara bakıyoruz. Hani ne var falan etrafta diye. Abi dedi, Lüleburgaz'da bir tane dedi Caponord var. Gidelim mi? Gidelim, İlkin yapıştır. Oradan döndük İstanbul'a. <laughs> Gittik baktık.
Çanakkale üzerinden.
Motoru da aldık. Hayırlı olsun dedik falan. Güzel oldu.
Aynen. Yani büyük motorla tur daha başka oluyor abi ya. Öbür türlü yani belki günübirlik turlarda 250, 400 bunlarla gidilebilir ama uzun yola gittiğin zaman o gücü istiyorsun elinin altında.
Tabii canım. Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü hep 100, 120 olmuyor.
Olmaz. Bazı yollar var ki daha tempolu sürmen gerekiyor.
Yani tempolu sürmen gerekiyor. Rampalı oluyor.
Veya işte o ara hızlanmaları daha güçlü yapman gerekiyor.
Aynen. Yani aslında aradığımız o. Ara hızlanma.
Evet.
Yani benim scooter, 250'lik scooter'da yaşadığım en büyük sıkıntı oydu. O da çıkıyor 140'a ama onun çıkışıyla aldığı zaman çok farklı yani.
Onun çıkışı ne? Bunun çıkışı ne? Bu böyle 10 saniye sürmez o hıza çıkışı yani normal olarak. Peki, tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlar 130 binde bir GS satın aldık. 2012 model ve bunun hikayesini de sizlerle paylaşmak istedik. Alınır mı? Alınırmış. Tekrar tekrar hayırlı olsun.
Alınırmış.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ne kullanıyorum? 2012 BMW GS Adventure. İlkine motor aldık. Siz de az önce videosunu izlediniz tüm detaylarıyla. Ben de dedim ki ya İlkin ben bunu bir süreyim. Hani nasıl olduğunu bir bakayım, bir ver bakalım. Şimdi trafiğin içine girdik. Kırmızıdayız. Hill holder yok. Normalde bizimkinde hill holder var da. Evet, motor gördüğünüz gibi 131.238 kilometrede. Geçen hafta Konya'dan az önce de izlediğiniz gibi satın aldık. Baktık sağına soluna nasıldır, nedir, ne değildir. Motor gayet temiz görünüyordu. Biz de dedik ki madem bu kadar temiz alalım. İlkinde de CF MT 450 vardı ama onun hızı ilkini kesmedi tabii. Aslında motorundan da çok mutluydu. Dedi ki abi dedi biraz daha iyi bir motora geçmek lazım. Yani güçlü anlamında iyi ve iki kişi seyahat ediyorlar. Eşli seyahat ettiği için doğal olarak İlkin daha bir konforlu, daha bir hızlı, güçlü motora ihtiyacı vardı. O da bu. Hayırlı uğurlu olsun İlkin'e. Ben de bir sizler için 2012 model GS alınır mı? 130 binde GS alınır mı videosu çekeyim istedim. Hem de sürüş dinamiklerine bakıyorum şu anda. Hani böyle 30 litrelik depoyu kavrayınca galiba bunlarınki tam da 30 olmayabilir. Debriyaja alışmam lazım. <laughs> Ama çok düşük hızda bile gayet stabil, dengeli. Klasik GS ya. Debriyaja ve gaz dengesine alışmam lazım. Benimki biraz daha farklı. Ama onun haricinde motor bir GS yani gayet güzel. Gidişi midişi şahane. Şimdi biraz daha hızlı gidebileceğimiz bir yol var. Oraya doğru ilerleyelim. Ama konfor olarak gayet bildiğiniz gibi. Tabii birçok şeyi eski yani ekranından tutucusuna kadar sinyalleri sola ayrı sağa ayrı veriyorsun falan. Onlar komik tabii. Bu eski teknolojiler. Şurası da sinyal iptali. O da komik. Denge, stabilite mükemmel abi.
Mis. Yani adamın 2012 model motoru da bu kadar dengeli olur mu ya? Düşük hızlarda bile az önce mesela trafiğin içinde. Çok dengeli bir motor gerçekten. Birçok insan bu kadar kilometrede motor alınır mıdan çok korkar. Bu kadar eski motor alınır mıdan çok korkar. Ama korkacak bir şey yok ya. Hani gayet de alınır bilinir. Mesela titreşim. Valla bir şey hissetmiyorum yani, çiçek gibi makine. Ondan sonra işte herhangi bir yerde ısınma, bir rahatsızlık, bir oturuş pozisyonu değişikliği, hiçbir şey yok. Zaten gidon yükseltme geri çekme taktırmış eski sahibi. 5 yıldır sürüyormuş. Sorunsuz sürüyorum dedi. Biz de orada bir ustaya baktırdık, aldık. Valla hani 2025 model benimki. Hani aralarında ne var? Motor gücü farkı var. Hani onu hissediyorsun o kadar ama. Ondan başka bir şey yok. Aynı konfor, aynı kolaylık, kolay sürüş, yatış kalkış. Frenleri de gayet güçlü. 2006'sından itibaren bildiğim kadarıyla zaten GS'lerde ABS var. 2004'te üretilmiş ama işte 2006'da ABS takıldıktan sonra 2006'dan itibaren bence GS'in hepsi alınır. Eskiden bizim Kaptan Nazım'da vardı 2006 model. Zeki abi'de vardı 2006 model. Onların hepsi çok güzel motorlardı. Yeter ki bakımlarını yaptır. Çıkabilecek arıza iki tane. Biri keçe, diğeri de sensör. Bu iki arızayı sık verebilir bu motorlar. Ona göre kullanmak lazım. Biraz hem kullanmayı bilmek, motorun nezaketini nerede sorun çıkarabileceğini bilmek, hem de iyi bir usta bulup ustayla her türlü iyi iletişimle, baksana frenlere zımba. Çok iyi ya. Bunu bir güzel şu led farlardan almak lazım. LED far aldık mı görüntüsü, tipi, tarzı daha da hoş olur. Bakın şimdi 7000 devire kadar geldim. Hani hiç bana mısın demiyor. İvmelenme falan gayet iyi. Konfor gayet iyi. Acayip güvende hissediyorsun yani. Belki bir deflektör gerekebilir rüzgar için, o kadar. Onun haricinde çok bir şeye gerek yok. Gayet güzel kullanım. Her şey çok keyifli, çok başarılı. Frenlere bakıyorum şimdi. Hani bayır aşağıyız. Burası çok dik bir bayır bu arada. Hem motor kompreksiyonunu da bindiriyorum hem yavaş yavaş 2'ye kadar düştüm. Çık. Abi çok güzel be. Vallahi bu motorlar şu anda bir X-Max parasına, yani X-Max'in bir tık daha pahalısına diyebilirim. Alınıyor. Alıp dünyayı gezebileceğiniz motorlar. Amortisörleri biraz sert. Belki onun bir ayarı vardır, ben bilmiyorum ama varsa da şu dakikaya kadar memnun olmadığım hiçbir şey yok. Konfor ögeleri ayrıyeten taktırılmış, işte elcik ısıtma vesaire gibi. Arka amortisör iyi. Ön amortisörün tepkimelerini biraz sert buldum. Ama motorun çalışma dinamiklerinde sıfır sorun abi. Hiç, gayet güzel. Baksana ivmelenmeye. Aferin ya valla. İşin güzel hızı da hissettirmiyor yani. Bir virajları severim. Bir virajlara bakalım. Virajdaki şeyi nasıl? Tepkisi nasıl? Çok iyi abi. Çok güzel. Kompresyonu bindiriyorsun. Tak.
Viraj kabiliyeti de iyi. Gidiyor gidiyor. Duruyor duruyor. Dönüyor dönüyor. Bir sorun yok. Bizim bu gidiyor mu duruyor mu dönüyor mu testimizden geçti. Motor 2012 model olmasına rağmen gerçekten hani size verdiği güven hissi klasik yani BMW GS'lerin verdiği güven hissini sonuna kadar hissediyorsunuz. Çok başarılı buldum valla motoru. Tabii sinyali buradan, sağ sinyali buradan, bir de sinyal kapatıcı. Böyle güzel atraksiyonları var. <laughs> Komik. Sinyali kapatmayı unutma. Bizde otomatik kapanıyor. Hop. Kendine gel. Ön cam hareketsiz gördüğüm kadarıyla. Sabit galiba. Hareketliyse de ben çok hakim değilim hareketine. Şimdi bak trafiğe girdik. Aldım birinci vitesi. Bu arada vites geçişleri lokum gibi. Şıkır şıkır. Hiç çatır çutur katır kıtır rahatsız edici bir durum yok. Ne var bak? Orijinal elcik ısıtma var mesela. İlkin bunu çıkartır buradan. Buna gerek yok abi. Burada uzun kısa var. Buradan menüler. ABS, ACS diye bir şey var. Kapatıp açma. S'e bak. Elektronik amortisör var. 2012 model motorda. Şurada bak motor koruma, <laughs> motor numarası falan yazıyor şasi. Abi çok başarılı ya. Bak şimdi durduk yerde hafif titriyor, görüyor musun? Ama motor sağ sağ sağ. Mesela gaz verelim. Bak. Motor sağ. <laughs> Hafif sağa çekerek çalışan bir makine. Çok güzel ya, çok tatlı. Şöyle bir ayağını açayım. Şöyle size dışarıdan da bir motoru göstereyim. Gördünüz ama egzoz solda, şaft sağda. Bizde şaft solda, egzoz sağda. Farklı yani, yenilerde farklı. İşte bunun egzozu sağ tarafta, bunun solda. Eskiden sistem farklıymış. Bu arada sağdan gelip bak aşağıdan böyle sağdan gelip sola geçiyor gibi bir durum var. Sonradan düzeltmişler, dümdüz vermişler yani niyeyse. Orijinal çantası var üzerinde. Yan çantaları da varmış orijinal. Mesela Turunç lastikleri daha yepyeni üzerinde. Bunlar da önemli arkadaşlar. Orijinal Touratech sele varmış. Yani ikinci el motor almadan önce ben de ilkine giderken dedim ki abi önce dedim sahibine bir bakın. Ya sahibi nasıl bir insan, motoruna titizlikle bakmış mı? Önümüzde 2012 model bir motor var. Yani şu Touratech çantalar çok eskimiş. Onu sök mesela. Pırıl pırıl bir makine var. Ya tabii ki eskimiş. Tabii ki yılına göre bu kadar eskimesi de çok normal. Ama hala alınır yani. Hala alınır bir makine. İlkine bugün bunları yaptırdık. Yenilerini takacağız. Aldın mı?
O kilitlidir abi, şunu açsana.
Açık o, düğmeye bas. O değil, o değil, şu.
Bu mu? Ha.
Basıyorsun pıt. Attır. Haydi gidelim. Bir adventure sürücüsü olarak ata biner gibi biniyoruz. Hop. Alayım şöyle orta. Bak gayet de hafif motor ya.
Bir kere mi basıyorduk?
Efendim?
Bir kere kırmızıya basıyorduk.
Bir kere basınca çalışıyor. Bir bas. Ya bir aç önce sağdaki düğmeden.
Tamam mı?
Üstten üstten aç. Açtın mı? Şimdi basılı tut aşağı doğru. Frene bas. Basılı tut aşağı doğru. Evet bu kadar. Yani ona basılı tutman çalıştırıyor. Yetiyor yani. Bire taktı şimdi yürürsün. Gel.
Sinyalimizi verelim. Bak debriyajını kullanmaya alışacaksın. Mesela yavaş bırakacaksın. Şıkır şıkır çalışıyor. Hiç sarsmıyor yavaş yavaş bırakınca vites değişikliği. Çok güzel. Güzel, konforlu. Al bakımlarını yaptır. Bir elden geçirt ustalara. Sıvılarını bir değiştir. Sonra dünya turuna çık. İstiyorsan kız arkadaşını da al arkana. Parçasını her yerde bulabileceğin bir motosiklet. Özellikle işte Avrupa'da vesaire. Her parçasını bulursun her yerde. O kadar yaygın. Bu motorlar ayrıca dünyayı gezmiş motorlar. Şeylerini, belgeselleri var. Long Way Down gibi. Çok keyif aldım ya. Bak. Lokum gibi makine. Hiç öyle 1,5 milyon vereyim, illa en yenisinden alayım derdine girmeye gerek yok. Aynaları da yuvarlak yuvarlak aynaları oldum olası beğenirim. Zeki abininki de öyleydi. Evet valla bizden bu kadar. Beğenmediğimiz hiçbir yanı yok motorun. Hem süreyim hem de hislerimi aktarayım istemiştim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.